Merhaba arkadaşlar, ben Tudu. Bugün sizinle bir el oyunu oynuyoruz. Bu el oyunumuzu sizin de bildiğiniz bir şarkıyla oynuyoruz. Küçük Kurbağa şarkısı. El oyunumuzu üç şekilde yapıyor olacağız. Ellerimizi kaldırdık. Evet, onlara minik bir egzersiz. Sanki ellerimiz bir kurbağa gibi yüzüyor. Harikasın. Son, iki, üç, dört. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Şimdi de ikincisi. Bu defa birazcık daha hızlanıyoruz. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Bravo! Şimdi de üçüncüsü. Bu defa biraz daha farklı olacak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Bravo! Bunların hepsini tek tek yaptığımızda daha da ellerimiz gelişmiş olacak. Belki sen de bildiğin bir şarkıyla ve kendi hareketlerinle böyle bir çalışma yapabilirsin. Ve bunu arkadaşlarınla yaptığında daha da eğlenceli hale gelebilir. Bir sonraki çalışmamıza kadar kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.